Her zaman olduğu gibi yemek yemenin sınırlarını zorlayacağız.
Bu videoyu midesi hassas olan gaylar izlemesin.
Başlamadan önce bu tarz gerizekalı içeriklerin daha fazla gelmesi için aşağıdan like atmayı unutmayın, unutmayın, unutmayın. İnşallah bu videoya like atanlar ömür boyu aç kalmazlar. Cubada da cubba. Anam. Gelin isterseniz önce nasıl hayvan gibi yemek yenir onları bir izleyelim. Bu ablamız her öğününde elli kilo tavuk kızartması ve bir tencere pilav yiyormuş. Oğlum bu ne lan? Daha videonun başında midem bulandı. Düşünsene evlenmişsin ve karın böyle yemek yiyor.
Ağzına sıçarım.
<laughs> Trabzon ekmeği herhalde. Şimdi ekmeği kesiyor arkadaşlar. Yok lan yok, bu ekmek değil, içinden kaşar çıktı. Dev bir içli köfte olabilir. Böyle hayvan gibi bir içli köfte yapmışlar. Lan kaşarları diye emiyor lan. iki kilo kaşarı mundar ettim be. Kaç para kilosu biliyor musun? Bu teyzemiz de kırk kilo patatesli börek yiyecekmiş. <laughs> Yazık, fakir herhalde arkadaşlar.
Ben fakir değilim.
Eğer ki zengin olsaydı peynirli ya da pastırmalı yerdi. Arada acılı cips bile yiyor oğlum ya. Ne verseniz yiyecek. Arkadaşlar bu karılar aslında çok çirkin biliyorsunuz değil mi? Videoyu çekmeden önce en az iki gün makyaj yapıp bu hale geliyorlar. beş kangal cheddarlı domuz sucuğu yiyecekmiş. Şuna bakın ya, nasıl da boğazına kadar aa, aa, sucuğu sokuyor. Domuz sucuğunu canım çekmedi ama itiraf ediyorum, cheddar peynirini çok sevdiğim için canım çekti ama pahalı olduğundan fazla alamıyorum. Adam resmen cheddar'ı kaseye koymuş, çorba gibi içiyor ya. Canlarım peki sizin yemeği en çok sevdiğiniz şey ne? Hemen gidin aşağı yorumlara yazın. Aynı şeyi sevenler tanışsın ve birbirini takip etsin. Bir damacana yani yirmi litre süt ve yüz kilo çikolata yiyen abiyi izliyoruz. Oha be, Halley'i ağzına tek seferde attı. Arkadaşlar bunu birazdan ben de deneyeceğim. İşte Halley'im burada. İnşallah boğulmam. <laughs> Aa şimdi de yaptığı Coco Pops'ları yiyor. Bakın leğenden Coco Pops yiyor. Şu önündekiler ne acaba? Onlar Magnum dondurmasına benziyor ama bayağıdır da erimediler. Duruyorlar orada. Allah'ım inanmıyorum, bunlar canlı kurt lan. <laughs> McDonald's'tan
Bağırsağına da götüne de.
Seeing who can eat the most McDonald's cheeseburgers.
yirmi tane hamburger aldık, birazdan yiyeceğiz diyor. Oh bir, iki, üç, dört. Tabii a**ına koyayım, ekonominiz iyi. Paranız var, taş gibi manitanız var.
Ne var bir defa?
Biz ne bok yiyeceğiz? Bir hamburger menü yüz lira olmuş lan. Arkadaşlar eğer ki cheeseburger beş lira olsaydı siz kaç tane yiyebilirdiniz? Ben nefes almadan en az yirmi beş tane yerdim. Oo bu adamı biliyorum lan, ekmek canavarı. Canlı yayınlarda sekiz on tane ekmek yiyor. Oğlum şuna bakar mısınız, ekmeği nasıl sokuyor ya ağzına? Vallahi helal olsun kardeşim. Susuz, çaysız, kolasız. Bu abimiz de dört litre kolayı tek seferde içiyormuş. Oğlum şuna bakın lan, ikisini birden ağzına dikiyor. <laughs> Dur abicim dur, vallahi yavaş, gaz patlaması yaşar midende geberirsin ha. Aha dediğim gibi oldu, bakın kolaları indirdi.
Düşünsenize bu herif sabah haşlanmış yumurta yese ve sizin gelip ağzınıza diye geğirse ne yaparsınız? Ağzına Mentos koyup kafasındaki kolanın içine atmaya çalışacak. Hadi bakalım. <laughs> Yaptı lan, resmen Mentos'u kolanın içine attı ama şu anda havasızlıktan gebermek üzere. Üstüne kola yağıyor. Gerçi havasızlıktan gebermese de etrafı kirlettiği için birazdan annesi onu gebertecek. Karısıyla güzel bir akşam yemeğine oturan abimizin tabağına bakar mısınız? Resmen hatununkinin yirmi katı. Oğlum kıza sosu da vermedi lan. Sosun hepsini alıyor. Oha! Kızın tabağındaki makarnalarını da aldı. Kendi tabağına döktü. Yuh be abi. Hani hayat müşterekti? Oğlum her seferinde ağzına bir tabak noodle sokuyor lan. <laughs> Vallahi bitirdi. Tepsiyi yalıyor şu anda. Aha inanmıyorum. Kadının getirdiği yumurtaları da aldı. E bu kadın aç kalırsa bir daha yemekleri sana kim hazırlayacak? Jelibon, yemin ederim markette görmüştüm arkadaşlar, jelibon yiyor. Nasıl da güzel diye ağzına çekti ya. Zararlı olan ne varsa çok güzel görünüyor. Şunlara bakar mısınız? Rengarenk ya. Diş tellerini de yeni taktırmış, parlıyor baksanıza. Yalnız arkadaşlar kafama bir şey takıldı. Bu kız mı erkek mi? Eğer erkekse niye ruj sürmüş? Eğer kızsa niçin bıyıkları var? İşte bizim idolümüz Nikovado Avocado. Oğlum bu adam o kadar çok yemek yiyor ki herifin evine yakın olan McDonald's ve Burger King tüm Amerika'dakilerden daha fazla ciro yapıyormuş. Oğlum adam hamburgere bisküvi muamelesi yapıyor lan, teker teker ağzına atıyor ve hamburgeri kocaman bir cheddar peyniri havuzuna daldırıp da yiyor ya. Ağzının tadını da biliyor. Yaşadığı apartmanda herkes Nikovado Avocado'dan çok şikayetçiymiş. Çünkü her zaman kanalizasyon tıkanıyormuş. Adam her sıçışında elli kilo bırakıyormuş. <laughs> Pamuk şeker yeme yarışması. Aa inanmıyorum ya, anılarım canlandı. Arkadaşlar okul kantininde sürekli pamuk şeker alırdım. Bütün paramı pamuk şekerde harcardım. Evet başladı oğlum. Hatun resmen pamuk şekeri yemedi, yok etti. Yanındaki mala baksanıza hala uğraşıyor. <laughs> Lan kadının ağzına falan bakıyor. Gerçekten yedi mi yoksa arkaya bir yere attı mı diye. Yedi oğlum yedi. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz kantinden pamuk şeker alıyor musunuz? Şu anda kaç para? Çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Bu nasıl bir yemek lan? Çorba mı, makarna mı, noodle mu hiç belli olmuyor. Oha ya, ablaya bakar mısınız? Yemiyorlar, resmen vakumlu hidrofor gibi diye içine çekiyor ya. Lan nefes al, gebereceksin. <laughs> Ben karşıdan bu kadının videosunu çekiyor olsaydım çok korkardım. Çünkü birazcık fazla emse diye beni de içine çekebilir. Hadi hadi bitiyor, az kaldı az kaldı. Lan resmen on saniyede koca tencereyi emdi ya. Burada bir servet yatıyor. K F C'den dört hamburger, iki tane dürüm, tavuk nugget, patates kızartması, kola ne varsa almış ya. Tabii ki param var değil mi? Olanı. Bunların hepsini ben yiyeceğim diyor. Gel bir de benimkini ye, tamam mı? Oğlum hamburgeri iki saniyede gömdü lan. Üstüne şimdi kola içiyor. Bir hamburger daha gömdü. Olamaz, şu anda dürümleri gömüyor. Dürümleri teker teker yiyor arkadaşlar.
Oğlum tavuk nugeti adam ağzına döktü lan. Resmen ağzına su gibi tavuk nugget döktü ya. Bir de bitirdikten sonra çöplerini videoya çekmiş bize gösteriyor. Aferin gerizekalı. Bir dakikada iki bin lira harcadın.
Senin kafanı s**.
O ne teyzeciğim ya? Sen ne yiyorsun? Dinozor taşşağı gibi bir şey almış eline. Arkadaşlar yeter artık. <laughs> Benim midem buna dayanamayacak. <laughs> Ben kusarken siz de videoya like atmayı unutmayın canlarım. Evet biraz midemi boşalttım ve rahatladım. Biraz önce sizle beraber Halley'i tek seferde ağzına sokan bir gavat izledik, hatırlıyor musunuz? Ben de birazdan Halley'i ağzıma tek seferde sokacağım ve yemeye çalışacağım. Allah'ım inşallah havasızlıktan boğulmam. Amin. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Atıyorum ağzıma. Öleceğim lan. Yemin ederim nefes boruma kaçtı, geberiyordum. Bir video için ölecektim. Ama yeter ki siz mutlu olun arkadaşlar. Ben her şeyi yapmaya razıyım. Dişlerim şu anda nasıl bilmiyorum. İğrenç görünüyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar normalde bir tepsi acılı noodle yemem lazımdı ama bu halleyin üstüne şu anda ağzıma hiçbir şey sokamam. Hatta birkaç gün bir şey yemeyeceğim diyebilirim. Siz de tok kalmak istiyorsanız halleyi tek seferde ağzınıza atıp yutmaya çalışabilirsiniz. Yemin ederim boğazım ağrıyor şu anda. Acaba halleyi kaç saniyede yedim çok merak ediyorum. Montajda bakıp şuralara bir yere yazarım kaç saniyede yediğimi. Peki siz böyle bir şey denediniz mi? Ya da siz olsaydınız halleyi kaç saniyede yerdiniz çok merak ediyorum. Onu gidin aşağı yorumlara yazın. Bakalım benden daha hayvanınız var mı? Canlarım bugünlük benden bu kadar. İki gün sonra okullar açılıyor biliyorum. Hepiniz çok üzgünsünüz. Ama inşallah pazar günü iki metre kar yağar ve okullar bir ay daha kapalı kalır, tamam mı? Bu duaya amin diyenler aşağıdan like atmayı unutmasın. Hepinizi çok seviyorum. Haykocuğum sen de seviyor musun? Hadi kuş ol oğlum. Hadi, hadi kuş ol. Hadi bakayım kuş ol. Aa.